Arkadaşlar merhaba. Yabancı bir dile hakim olmayı hedeflerken bir takım zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Genel olarak doğru telaffuz ve özellikle de okuma kuralları bu zorlukların başında gelir. İngilizce okuma kurallarının karmaşıklığı tarihsel köklere dayanır. İngilizce dili ülke gelişmesiyle birlikte gelişmekteydi. Eski zamanlarında Britanya, Cermen ve Norman kabileleri tarafından defalarca işgal edilmiştir. Ayrıca kendi okuma kurallarına sahip olan çok sayıda İngiliz lehçesinin varlığı durumu daha da karmaşık hale getiriyordu. Zaman geçtikçe lehçelerden gelen bu kurallar dilin resmi telaffuz üzerinde büyük bir etki oluşturdu. Farklı lehçelerde aynı harf kombinasyonları olmasına rağmen farklı şekilde telaffuz ediliyordu. Bu farklılıkları modern İngilizce dilinde hala gözlemleyebiliriz. Dolayısıyla telaffuzları herhangi bir kurala uymadığı için ezberlemeniz gereken bazı İngilizce kelimeler vardır. Ya da herhangi bir kelimenin doğru telaffuzunda tereddüt yaşarsanız Oxford ve Cambridge sözlüklerinden kelimenin IPA okunuşlarını daha önceki videomda anlattığım gibi kontrol edebilirsiniz. Şimdi de temel okuma kurallarını hep beraber bakalım. Bu tabloda vurgulu hecelerde ünlü harflerin okunuşlarına bakacağız. İlk baştan ünlü harfler kapalı hecede nasıl okunuyor bakalım. Kapalı hece bir veya birden fazla ünsüzler ile biter. R harfin hariç. Bu durumda ünlüler kısaca okunur. Mesela A, E olarak okunur. E, A ve E seslerin arasındadır. E, cat, map, bat, rabbit. O, O olarak okunur. O, O ve A seslerin arasındadır. O, log, dog, boss. U, A olarak okunur. Cup, up, cut, but, butter. E, E olarak okunur. Bed, led, fed. I, I olarak okunur. Big, in, pin. Y, I olarak okunur. Myth.
Açık hece ünlüler ile biter. Bu durumda ünlüler aynı alfabedeki harfler gibi okunacak. Mesela A, A olarak okunur. Take, make, state, fake. O, O olarak okunur. Cope, smoke, note, poke. U, U olarak okunur. Cute, cube, tube. E, E olarak okunur. Pete, Eve. I, I olarak okunur. Mine, wine, rice, spine. Y, I olarak okunur. Shy, buy, type. Ünlü harf ve harf R kombinasyonunda ünlüler bu şekilde okunacak. A artı R, A olarak okunur. Car, bar, far, hard. O artı R, O olarak okunur. Horse, sport. U artı R, Ö olarak okunur. Purse, hurt, burn, fur. E artı R, Ö olarak okunur. Her, certain. I artı R, Ö olarak okunur. Girl, bird, fir tree. Y artı R, Ö olarak okunur. Bird. Ünlü harf artı R, E bu şekilde okunur. Mesela A artı R, E, air olarak okunur. Stare, dare, spare. O artı R, E, O olarak okunur. Store, shore. U artı R, E, your olarak okunur. Cure, pure. E artı R, E, ear olarak okunur. Here.
I artı RE, ire olarak okunur. Tire, fire, hire. Y artı RE, ire olarak okunur. Tire. Şimdi vurgulu hecelerde ünlü harf kombinasyonların genel okunuşlarına bakalım. Çift O, K, D, T harflerin öncesinde kısa U olarak okunur. Took, look, foot, good. İstisna blood, flood. Çift O diğer durumlarda uzun U olarak okunur. Spoon, tool, groom. Çift E ve EA uzun I olarak okunur. Lead, feed, fit, meet, bleed, please. Tabii ki de istisnalar vardır. Bread, breakfast, spread, head. EA ve çift E artı R, ear olarak okunur. Beer, fear, dear, deer, clear, beard, istisna bear. A, U ve A, W uzun O olarak okunur. Author, autumn, lore, awful. Bir sonraki kombinasyonun tarihsel sebeplerden dolayı birkaç okunuş vardır. Kombinasyon OU, AU olarak okunabilir. Shout, trout, about. Uzun U olarak okunabilir. Soup, group, ruble. A olarak okunabilir. Country, young, enough. Uzun O olarak okunabilir. For, source, your. Bir sonraki kombinasyon O, A, O olarak okunur. Boat, float, coat, soap.
Ve sonunda bazı ünsüz harflerin kombinasyonların okunuşa bakalım. CH, TCH, Ç olarak okunur. Chair, cheese, chase, catch, pitch. İstisna: chemical, technology, character, machine. CK K olarak okunur. Crack, check, pick. SH Ş olarak okunur. Short, sheep, shallow. TH iki okunuşa sahiptir. The, th, the, that, this, father, brother. Th, think, path, bath, thanks. NG N olarak okunur. Interesting, thing, long. WH W olarak okunur. What, when, why. İstisna: who. QU Q olarak okunur. Question, quite, quit. KN N olarak okunur. Night, knife, no. WR R olarak okunur. Wrong, right, ring, wrinkle. PH F olarak okunur. Photo. Kombinasyon TURE Ç olarak okunur. Future, creature, nature, picture. Kombinasyon TION Şn olarak okunur. Nation, station, location.
Gördüğünüz gibi İngilizce'de kendine özel okunuşa sahip birçok farklı harf kombinasyonu vardır. Tabii ki de ilk baştan zor görünebilir. Ama eğer hala telaffuz konusunda şüpheye düşerseniz, sözlüklerdeki okunuşları kontrol edebilirsiniz.